Tekrar merhaba arkadaşlar. Kaldığımız yerden eş sesli sesteş sözcüklerden devam ediyoruz. Eş sesli sesteş sözcükler. Yazılış ve okunuşları aynı, anlamları farklı olan kelimelerdir. Yazılış ve okunuşları aynı, anlamları farklı olan kelimelerdir arkadaşlar. Nasıl? Yaz dediğimiz zaman yaz bir yazmak eylemi vardır. Bir diğer anlamı bir mevsim. Yazılış aynı, anlam farklı. Veya ben dediğimiz zaman bir anlamı kişi, birinci tekil kişi olan ben vardır. Bir diğeri ciltteki leke anlamında ben vardır. Koca dersek bir karı koca, eş anlamdaki koca vardır. Bir diğeri koca, büyük anlamında koca vardır. Bir diğeri kocamak, artık ihtiyarlamak, yaşlanmak anlamına gelen koca vardır. Yazılış aynı ama anlamları farklı olan kelimeler. Veya gül dersek bir, ağlamanın karşıtı gülmek eylemi vardır. Bir diğeri çiçek anlamındaki gül vardır. Veya sol dersek bir, sağ yönün karşıtı anlamdaki sol yön anlamında vardır. Bir diğeri sarıp solmak anlamına gelen solmak eylemi vardır. Veya kaz dersek bir, yeri kazmak, eşmek anlamına gelen eylem olan kazmak eylemi vardır. Bir diğeri de kaz, bir hayvan anlamında kaz vardır. Yazılış ve okunuşları aynı, anlamları farklı olan sözcükler. Bir diğerimiz arkadaşlar eş anlamlı, yani anlamdaş, anlamları eş olan sözcükler. Eş anlamlı sözcüklerde de arkadaşlar yazılış ve okunuşları farklı, anlamları aynı olan kelimelerdir. Çünkü anlamları aynı, anlamlar eş olacak, yazılış ve okunuşları farklı olacak. Siyah deriz, eş anlamlısı kara. Yazılış farklı ama anlam aynı. Yaşlı, ihtiyar. Yazılış ve okunuş farklı ama anlam aynı. Dünya, cihan, doğa, tabiat, kainat, evren, hediye, armağan, kırmızı, al gibi sözcükler. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yazılışları ve okunuşları farklı ama anlamları aynı olan sözcüklerdir. Eş anlamlı, anlamdaş sözcükler.
Ve bir diğer başlığımız arkadaşlar yakın anlamlı sözcükler. Bakın arkadaşlar, yakın anlamlı sözcükler bunlar da anlamca birbirinin aynısı gibi, yani eş anlamlı sözcükler gibi görünür ama aralarında çok küçük bir anlam farkı vardır. Gücenmek, küsmek. Gücendim küstüm sana dediğimiz zaman aynı anlama gelen sözcükler gibi görünür. Ama gücenmekle küsmek arasında küçük bir anlam farkı vardır. Bir insana gücenirsin, o insanla yine konuşursun, selam sabah verirsin ama daha bir triplisindir. Ama küsünce selamı sabah dahi vermezsin. Söylenti, dedikodu. Aynı anlama gelen kelimeler gibi görünür ama arada yine küçük bir anlam farkı vardır. Veya yeğlemek, istemek. İstemek. İstediğin şey tektir. Onu istersin ama yeğlemek de birden fazla seçenek arasında kalıp bir tercih yapma durumudur. Veya soğuk, ayaz. Soğuk, ayaz. Ayaz dağların doruklarındaki kuru soğuktur. Her soğuk olan yerde ayaz mı oluşur? Hayır. Veya eş, dost, doğru dürüst, yalan yanlış dediğimizde aynı anlama gelen kelimeler gibi görünür cümle içerisinde. Ama irdelediğimizde arada küçük bir anlam farkı olan kelimelerdir. Yakın anlamlı sözcükler. Bir diğer arkadaşlar karşıt, zıt anlamlı sözcükler. Anlamca birbirinin tersi olan kelimelerdir. Ağlamak, gülmek, uzun, kısa, tembel, çalışkan gibi. Burada şuna dikkat etmeliyiz arkadaşlar. Bir sözcüğün olumsuzu onun zıt anlamlısı değildir. Aman ha dikkat. Hani gelmek, gelmemek dediğimiz zaman gelmemek gelmenin zıt anlamlısı değildir. Bu ne olur arkadaşlar? Olumsuzu olur. Yani bir sözcüğün olumsuzu o sözcüğün zıt anlamlısı değildir. Gelmek zıt anlamlısı gitmek diyeceğiz. Yansıma sözcükler. Arkadaşlar yansıma sözcüklerde neye dikkat edeceğiz? Doğada bulunan seslerin dildeki karşılığı olan kelimedir. Demek ki bir sözcüğün yansıma bir sözcük olabilmesi için o sözcüğün ve o sesin doğada bulunması lazım. Arıların vızıltısı buradan duyuluyordu. Vızıltı, vız diye bir ses. Doğada var mı bu ses? Evet var. Gerçekten de arılar uçarken vız vız diye ses çıkarttığı için yansıma bir sözcüktür. Adam sabaha kadar horladı. Har, hor şeklinde. Hor diye bir ses çıkıyor mu gerçekten? Çıkıyor. O halde yansıma bir sözcüktür. Köpeğin havlaması. Hav diye bir ses çıkıyor mu? Çıkıyor. Yansıma bir sözcüktür. Gök gürültüsü, gür diye bir ses çıkıyor mu? Gök gürültüsü esnasında. Evet. Yansıma bir sözcüktür. Kuş cıvıltısı, cıv cıv diye sesler geliyor mu? Yansıma bir sözcüktür. Suyun şırıltısı, şırıl şırıl sesler çıkıyor mu su dökülürken, akarken? Evet, yansıma bir sözcüktür.
Atın kişnemesi, kuşların ötüşmesi. Yansıma mıdır bakalım arkadaşlar. Kişneme, kiş. At ses çıkartırken kiş diye ses çıkar mı? Hayır. O halde yansıma olamaz. Kuşların ötüşmesi. Kuşlar ses çıkarırken öt öt diye ses mi gelir? Hayır. O halde yansıma olamaz. Yani bir sözcüğün yansıma olması için o sözün doğada bulunması gerekiyor arkadaşlar. Buna dikkat etmemiz lazım. Bir diğer konu başlığımız genel, özel, anlamlı sözcükler. Şimdi arkadaşlar genel ne demek, özel ne demek? Bir türün tamamını karşılıyorsa bir kelime, o kelime genel, tamamı dışında tek bir üyesini karşılıyorsa özel kelimeler diyeceğiz. Ha, sorusu karşımıza nasıl gelir? Aşağıdaki altı çizili sözcüklerden hangisi genel anlamıyla ve hangisi özel anlamıyla kullanılmıştır şeklinde soru gelebilir. Şimdi arkadaşlar dedik ki bir türün tamamını karşılıyorsa genel, sadece tek bir varlığını karşılıyorsa özel kavramlar, kelimeler diyeceğiz. Öğrenci derse öğretmenden önce gelmeli. Öğrenci. Şimdi arkadaşlar ben burada belli bir öğrenciden mi bahsediyorum? Hayır. Yani dünya üzerinde bulunan tüm öğrencilerden bahsediyorum. Hangi kültürde, ülkede olursa olsun o öğrenci derse öğretmenden önce gelmeli. O halde ben burada genel bir öğrenci kavramını kullandım. Öğrenci yine derse geç geldi dediğim zaman burada arkadaşlar ben tüm öğrencilerden mi bahsediyorum? Hayır. Burada derse geç gelmeyi alışkanlık haline getirmiş olan belli bir öğrenciden bahsettiğim için daha özel, daha dar bir kapsamda kullanmış oldum. Çocuk bir evin altın topudur. Hangi kültürde, ailede, medeniyette olursa olsun çocuk o evin altın topudur. O halde çocuk burada en genel ifadesiyle kullanılmış oldu. Çocuk bu evin neşesiydi cümlemde. Burada belli bir ailede bulunan, belli bir evde bulunan çocuktan bahsediyorum. O halde daha özel, daha dar bir anlamıyla kullanmış oldum. Bir diğer konu başlığımız arkadaşlar terim anlamlı sözcükler. Terim anlam. Bilim, sanat, edebiyat, spor ya da meslek dalları ile ilgili özel sözcüklerdir. Yani bu alanlarla ilgili, bu branşlarla ilgili kullanılan o branşlara ait kelimeler ve kavramlara terim anlamlı kelimeler diyeceğiz. Mesela arkadaşlar edebiyat dersek, ben şiir dersem, uyak, redif, ölçü, bunlar doğrudan bize edebiyatı hatırlatmaz mı? O halde edebiyatla ilgili terimlerdir bunlar. Veya matematikte sayı, denklem, çarpan dediğimiz zaman bunlar doğrudan bize matematiği hatırlatır. Matematikle ilgili terimlerdir. Veya biyolojide ben canlı, hücre derim. Bunlar doğrudan biyolojiyle ilgili terimler. Futbolda gol, taç, offside bunlar doğrudan futbolla ilgili bir terimdir. Geometride açı, kenar, üçgen dediğimiz zaman bunlar geometriyle ilgili bir terim. Perde, sahne, rol dediğimiz zaman sinema ile ilgili terimlerdir arkadaşlar. Dedik ki bilim, sanat, edebiyat, spor ya da meslek dalları ile ilgili kullanılan özel sözcüklerdir. Arkadaşlar burada bir not diyeceğiz. Nedir o notumuz? Bakın aman ha dikkat. Bir not diyeceğiz. Bir sözcüğün terim anlamı olması için mutlaka kendi alanıyla ilgili kullanımı zorunludur. Yani terim anlam eşittir kendi alanı ile ilgili kullanım. Terim anlam eşittir kendi alanı ile ilgili kullanım. Nasıl? Şu şekilde. Desek ki arkadaşlar, üçgenin iç açıları toplamı 180 derecedir. Olaya bir de bu açıdan bakalım. Şimdi arkadaşlar açı, açı. Üçgenin iç açıları toplamı 180 derecedir. Buradaki açı kelimesi cümlemin tamamında da geometriyi kasteder şekilde mi kullanıldı? Evet. O halde terim anlamlıdır. Burada da açı kelimesi var. Peki cümlemin tamamında geometriyi kastedecek şekilde mi kullanıldı? Hayır. O halde terim anlam olamaz. Bir örnek daha yaparsak desek ki hücreler mitoz ve mayoz olarak iki şekilde bölünür. Bir de desek ki adam işlediği suçtan dolayı hücreye atıldı. Şimdi arkadaşlar hücre ve hücre.
Hücre biyolojiyle ilgili bir terimdi. Peki hücreler mitoz ve mayoz bölünme olmak üzere iki şekilde bölünür. Cümlemin tamamında ben biyoloji mi kastettim? Evet. O halde terim anlamlıdır burada. Peki adam işlediği suçtan dolayı hücreye atıldı. Ben burada biyoloji kasteder şekilde mi kullandım? Hayır. O halde terim anlam olamaz arkadaşlar. Bir sözcüğün terim anlamı olması için kendi alanıyla ilgili o cümlede kullanımı zorunludur. Mesela goal, touch, offside dedik. Dünkü derbi maçta rakip takım 3 golle kazanmayı başardı. Ve ev sahibi takım 3 golle kazanmayı başardı. Buradaki gol futbolla ilgili kullanıldığı için terim anlamlıdır. Ama bu da mı gol değil hakim bey dediğimiz zaman buradaki gol artık terim anlamı olarak geçmez. Bunlara dikkat etmeliyiz. Bir diğer kavramlarımız nitel, nicel kelimeler. Nitel, nicel. Şimdi arkadaşlar nitel anlam ne demek? Nicel anlam ne demek? Nitel anlam nitelikten aklımızda kalsın. Nitelik nedir? Eşittir özellik. Yani varlıkların sayılamayan, ölçülemeyen yönlerine işaret ederler ve özellik belirtirler. Yani bir kavramın, bir durumun özelliğini bize verip sayılamayan, ölçülemeyen, tartılamayan yönlerine vurgu yapar. Nicelik, nicel, nicel, nicelik. Nice, çok, çokluk, yani sayılabilen, ölçülebilen bir nicelik varsa orada sayılabilen, ölçülebilen, tartılabilen yönler vardır. Yani özellik belirtmezler, varlıkların sayılabilen yönüne vurgu yaparlar. Bu sıcak havada yola çıkma. Sıcak. Bizi çok sıcak karşıladılar, sıcak. Şimdi arkadaşlar sıcaklık hangisinde sayılabilen bir yapıda, hangisinde sayılamayan, ölçülemeyen bir yapıda? Bu sıcak havada yola çıkma. Ben burada havaların sıcaklığını ölçebilir miyim? Evet. O halde nicel anlam. Peki bizi çok sıcak karşıladılar. Bizi karşılamalarının sıcaklığı ölçülebilir mi? Hayır. O halde burada da arkadaşlar nitel anlam. Elindeki poşetlerin ağırlığından yürümekte zorlanıyordu. Ağırlık. Bu sözler bana çok ağır geldi. Ağır. Şimdi elindeki poşetlerin ağırlığından ben elindeki poşetlerin ağırlığını ölçebilir miyim? Evet. O halde nicel anlam. Peki bu sözler bana ağır geldi. Bana söylediğin sözlerin ağırlığını ölçebilir miyim ben? Hayır. O halde nitel anlam değerli arkadaşlar. Yani varlığın sayılabilen yönüne vurgu yapıyorsa nicel, sayılamayan yönüne vurgu yapıyorsa nitel anlam diyeceğiz.
Ve bir diğer konu başlığımız ikilemeler değerli arkadaşlar. İkilemeler farklı yollarla oluşur. Nasıl? Bir, aynı kelimenin tekrarı yoluyla. Adam dertli dertli konuştu. Dertli dertli. İkileme. Aynı kelimenin tekrarıyla oluşan bir ikileme. Ve çocuk yavaş yavaş yürüyordu. Yavaş yavaş. Aynı kelimenin tekrarıyla kurulan bir ikileme. Bir diğer oluşum yolu eş ya da yakın anlamlı kelimelerle oluşabilir. Çevremizde eş dost kalmamıştı. Yalan yanlış konuşuyordu. Doğru dürüst insanlarla arkadaşlık etmelisin dediğimiz zaman eş dost, yalan yanlış, doğru dürüst yakın anlamlı kelimelerdir arkadaşlar. Her dost eş değil. Aynı anlama gelen kelimeler gibi görünür ama arada küçük bir anlam farkı vardı. Yalan yanlış. Her yanlış yaptığında yalan mı söylemiş oluyorsun? Hayır. Veya doğru dürüst. Her dürüstçe yapılan davranış doğru mudur? Hayır. Aynı anlama gelen kelimeler gibi görünür ama arada küçük bir anlam farkı olan kelimelerdir. Ve bu yolla da ikilemeler oluşabilir. Biri anlamlı, biri anlamsız kelimelerle oluşan ikilemeler. Saçma sapan, saçma anlamlı, sapan anlamsız. Ufak tefek sorunlarımız vardı. Ufak anlamlı, tefek anlamsız. Çocuk mocuk dediğimiz zaman çocuk anlamlı, mocuk anlamsız. Bir anlamlı, bir anlamsız kelimelerle oluşan ikilemeler. Eğer ki arkadaşlar biri anlamlı, biri anlamsız kelimelerle bir ikileme oluşabiliyorsa ikisi de anlamsız kelimelerle oluşan ikilemeler de olabilir. Abur cubur. Abur ne demek, cubur ne demek? Her ikisi de anlamsız. Eciş bücüş. Eciş ne demek, bücüş ne demek? İkisi de anlamsız. Mırın kırın. Her ikisi de yine anlamsız. Ivır zıvır. Yine her ikisi de anlamsız kelimelerle oluşan ikilemelerimiz. Zıt anlamlı sözcüklerle oluşabilir. İyi kötü günlerimiz oldu. İyi, kötü, zıt anlamlı. Aşağı yukarı 10 yıl geçti. Aşağı yukarı. İleri geri konuşma benimle. İleri geri. Acı tatlı şeyler yaşadık. Acı tatlı. Zıt anlamlı kelimelerle oluşan ikilemeler oluştu mu arkadaşlar? Oluştu. Yansıma sözcüklerle tıkır tıkır, şırıl şırıl, gümbür gümbür dediğimiz zaman güm, şırıl, tık yansıma değil midir? Evet, yansımadır. Şimdi ya hocam aynı kelimenin tekrarıyla oluşan bir ikilemeye de girmez mi? Hayır, girmez. Neden? Çünkü tıkır tıkır bir ikilemedir. Bir yansımadır. Yansıma olduğu için artık biz buna yansıma kelimelerle oluşan ikileme diyeceğiz.
Ve ikilemelerin özellikleri arkadaşlar. Şunu son derece iyi bilmeliyiz. İkilemeler her zaman ayrı yazılırlar ve aralarına noktalama işareti kesinlikle gelmez arkadaşlar. Her zaman ayrı yazılırlar. Aman ha dikkat buna. Ve aralarına noktalama işareti asla gelmez. Yalnız her zaman ayrı yazılırlar dedik. Gitgide alt üst ve alışveriş. Bunlar da bir ikilemedir. Yalnız bunlar arkadaşlar istisnadır. Bitişik yazılacak. Şu üç kelimemize dikkat edelim. Gitgide, alt üst, alışveriş. Bunlar dışındaki tüm ikilemeler ayrı yazılır. Aralarına da asla noktalama işareti gelmez. De, ama, mi gibi ek veya kelimelerle pekiştirme yapılabilir. Soğuk mu soğuk bir havaydı. Soğuk soğuk mu geldi, pekiştirdi. Güzel de güzel dediğimiz zaman de geldi. Aynı kelimelerle oluşan bir ikilemeyi pekiştirmiş oldu değerli arkadaşlar. Sözcükte anlamda göreceğimiz konu başlıklarımız bunlardı arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde cümlede anlamdan devam edeceğiz. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.